Herkese merhaba. İsmim Şerife Atmaca. 2002 Konya doğumluyum. Selçuk Üniversitesi Tarih Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Sizlere Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemi adlı eserini tanıtacağım. Fakat öncelikle yazarımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Ünlü Kırgız yazar, çevirmen, gazeteci ve politikacı Cengiz Aytmatov 12 Aralık 1928'de Kırgızistan'ın Şekerköy'ünde dünyaya gelmiştir. Aytmatov'un babasının işleri nedeniyle 2 yıl boyunca Moskova'da yaşamışlardır. Ancak 1937 sonbaharında Avrupa siyasi yaşamındaki değişimler Rusya'yı da etkilemiş, yeni rejimin sorunları Moskova'da kendini iyiden iyiye hissettirmeye başlayınca baba Törekul Aytmatov ailesini Kırgızistan'a göndermek zorunda kalmıştır. Cengiz Aytmatov babasını son defa kendilerini tren istasyonundan uğurlarken görmüş ve bir daha görüşememiştir. 1942 yılında okulu bırakmış, köy meclisinin sekreteri olarak işe başlamıştır. Aytmatov ilerleyen süreçte maliyeci olarak tayin edilmiştir. İşini yaparken halkın çektiği sıkıntı ve zorluklara birinci elden şahit olan Cengiz Aytmatov bu zorlukların etkisiyle yavaş yavaş kalem ve kağıda sarılmaya başlamıştır. Cengiz Aytmatov 2. Dünya Savaşı bittikten sonra Petrovka köyünde ortaokula başlamıştır. Devam eden yıllarda Cambul'daki Veteriner Teknik Okulu'na kabul edilmiş ve oradan mezun olmuştur. Edebiyat dünyasına ilk adımı ise 1952 yılında yazdığı Gazeteci Kuyudo adlı kısa öyküsüyle atmıştır. Aytmatov eserlerinde Kırgız Türk kültürünü psikolojisiyle, duyuş ve anlayış tarzı ile, maddi ve manevi zenginliği ile o kültürü bina edenlerin evlatlarına yeniden hatırlatmaya çalışmıştır. İlerleyen yıllarda Sovyet hükümeti tarafından Maxim Gorki Edebiyat Enstitüsü'ne davet edilmiştir. Bu durum onun Sovyet edebiyatının seçkin isimlerinden biri olarak anılmaya başlanmasına ve büyük saygınlık kazanmasına vesile olmuştur. 1963'te Bozkırlar ve Dağlardan Masallar adlı hikaye koleksiyonuyla Lenin Edebiyat Ödülünü kazanmayı başarmıştır. 1980 yılında Gün Olur Asra Bedel eseriyle bir kez daha edebiyat dünyası Cengiz Aytmatov ismini fısıldamaya başlamış, ona duyulan saygı ve hayranlık daha da artmıştır. Cengiz Aytmatov, Gün Olur Asra Bedel romanının film çekimleri için gittiği Kazan'da rahatsızlanmış, tedavi için getirildiği Almanya'da 10 Haziran 2008 tarihinde hayat romanına son noktayı koymuştur. Şimdi de kitabımızın konusundan bahsetmek istiyorum. Beyaz Gemi konusu itibariyle Kırgızların bir efsanesi olan Maralana'ya dayanır. Efsaneye göre Kırgızların hepsi bir saldırıda öldürülür ve sadece bir kız ve bir erkek sağ kalır. Onları da bir Maralana kurtarır. Fakat insanlar büyüyüp yeniden çoğalınca Maralları öldürmeye başlarlar. Bunun üzerine Marallar artık ortalıkta görünmez. Kitabın ana karakteri olan Mümin Dede'nin torunu da bu masal ile büyür. Mümin Dede damadı Orozkul'un yanında çalışır. Fakat Orozkul pek de insaflı biri değildir. Bunun en büyük nedeni de bir türlü çocuğunun olmamasıdır. Orozkul'un dedesine kötü davranması çocuğu üzmektedir. Hikaye bir olaylar çerçevesinde bizlere duygusal masallar vermektedir.
Hikayedeki çocuğun adını çok merak etmiştim ancak sonradan anladım ki hikayedeki çocuk anne ve babasız olan tüm çocukları ifade ettiği için adı geçmiyor. Hatta Cengiz Aytmatov'un bir konferansında bir genç ayağa kalkıp o çocuk benim diyor ve Cengiz Aytmatov bunu doğruluyor. Ayrıca kitabı okurken Orozkul karakterinin baskıları ve insan dışı davranışları karşısında Mümin karakterinin sergilediği tavırlar benim için yetersizdi. İnsanların kötülük karşısında cesaretle net tavırlar sergilemesi gerektiğini bir kez daha anladım. Sadece iyi insan olmak yetmiyor. İyiliği yaşamalı ve yansıtmalıyız. Kitabı okuduktan sonra bir duygu karmaşası yaşadım. Çünkü sonuç hiç beklediğim gibi değildi. Hikayede kalplere dokunan kısım çocuğun anne ve babasızlığı karşısında kurduğu hayaller, duygu ve düşünceleriydi. İşte bunu anlamak ve hissetmek için bu kitabı herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.